Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte bir e, Wartune Ultra'nın yeni bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün e, eksi otuz dokuz level bir hesaptayız. Fakat öncesinde size birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz yeni bir serverımız vardı. Gelişiyorduk. Benimle birlikte iki üç tane YouTuber arkadaşla birlikte. E, fakat e, ülkemize yaşanan, hatta İstanbul'da daha çok yaşanan bir depremden dolayı biz de e, İstanbul'da yaşadığımız için, yani ben de daha doğrusu. E, ondan sonrasında üstüne yan binamızda yangın çıktı. Ben hasta oldum. Bu arada sesimden dolayı çok özür dilerim. <clears throat> E, hasta olduğum için kötü geliyorsun, kötü geliyordur. Kusura bakmayın. Haricinde bugün tekrardan deprem oldu, sarsıldık falan filan derken video atamıyordum. Hakkınızı helal edin. Ee, yeni serverda işte ben bu on on iki günlük, hatta iki haftalık bir süreçte giremediğim için bir baktım ki işte Marian Mustafa hesabı satmış, Rex'in Blaine Emre, e, oyuna girmemiş, e, Rexa T V Onur abilerin Raskol'ün hesa-, serverına geçmiş derken tek başımıza dımdızlak kaldık. Server boşalmış, biz tek kaldık. Hesabı daha satmadım ya da yakmadım. Bilmiyorum ne yapacağım. Bu videonun altına yorumlarda belirtirsiniz. <clears throat> Ben de ne yapmak istedim abi? Ee, sizleri bir şeyden haberdar etmek istedim. Duyduğum kadarıyla, e, hatta hatırlamıyorum, yanlış duymadım sanıyorum. Eksi otuz dokuz mantığı gelmiş oyuna artık. Alan mantığı yani. E, o yüzden alan hesabı kasmayı biliyorsunuz. Böyle bir hesabımız vardı. E, sıfırdan da kasabiliriz fakat elimizde bu hesap mevcutken böyle bir video çekmek istedim. Çok uzatmadan, e, videoya geçelim. Şimdi yirmi yedi, ben ne için yirmi yedi yirmi dokuz kasıyordum? Böyle gizemli marketten şuradan abi örnek veriyorum. Şunu yenileyip, e, sağlam taşlar çekeyim diye, hani şansa taş gelsin diye, aynen bu şekilde. Fakat hani fakat şöyle bir şey var ki, e, dostlar, şöyle bir şey var ki, e, eksi otuz dokuz gelmiş. E, biz de otuz dokuz olalım madem diye düşündüm. Hem bu videonun şerefine, yani otuz, otuz iki, otuz üç neyse olalım. Çarımızı da ufak ufak dizelim. Şu yandaki aksesuarları ben iki, bir, iki, birkaç bir tane aldım. Görüyorsunuz, şöyle bir göstereyim hesabı. Zaten otuz olunca herhalde arena, e, Onur da basabileceğiz. Hesabı şöyle bir içini göstereyim, neler var neler yok. <clears throat> Ee, hesap bu şekilde. Böyle karakteri, fashion'larını göstereyim. Böyle bakın. Daha şöyle bakayım. Açayım daha doğrusu. Şey yok diye ben eksi yirmi dokuzda binek yok diye full fashion açıyordum. Fakat artık binek olduğu için, e, binek gerçekten önemli bir detay. Bakın hatta binek hiç bastım mı? Hatırlıyor muyum bakayım. Basmışım zekaya biraz ama haricinde hiç yok. Basmamışız. Şöyle sizle birlikte etkinlik olması lazım. yüz tane basalım. Bakın şuraya bir beş tane daha basarsam. Hı.
Etkinliklerimize bakalım. Böyle ufaktan abi, e, yani böyle bir alan çarı mantığı biliyorsunuz, ben şeyden beri, Reborn'dan beri, Reborn'da oynuyorum hala. Onun videolarını isteyenler de merak etmesinler, gelecek. E, seviyorum abi alan çarı kasmayı. <clears throat> V I P beş. Şöyle ki bu hesaba çektiğim elmas gözükür zaten. Bir beş dolar, bir de bir dolar. Yani on dolar dahi çekmemişimdir. Hadi abartayım, on dolar olsun. Ayrıca çok bir yatırım yapılmadı. Belki elmassız bir alan çarı kasarız. Hmm, bakın altın çantası geliyor. Okey. Tamam, neyse. Şimdi abi kaynakları geri aldan, buradan level alıp acaba acaba yüzde yirmi kaynak. Şöyle bir refaha girelim bir dakika. Online ödülümüz var. Seviye çantaları var falan filan. Şeyimiz yok değil mi? Dilek kuponu filan şey açsaydık. on bir tane var. Fashion açabiliriz. Belki video için fashion açılır. Bilmiyorum. Bakacağız. Birlik ne durumda? <clears throat> Kimse yok. Ee, bu arada bu hesap şöyle bilmeyenler için göstereyim. Arkadaşlar da Masetero duruyor mu? Burada da benim hesabım vardı. Burada da başlamıştık. seksen level yüz seksen üç K hatta iki yüz K bandında. İçi doludur bu hesabın. Ee, girmiyorum. Giremiyorum daha doğrusu. Kasılmıyor. Ya yatıyor yani kenarda. Hesabı da size göstereyim. Yani kendi hesabım. Sağ olsun, e, Hüseyin Kral giriyordu herhalde. Yanlış, yanlış hatırlamıyorsam hesaba. O da bu şekilde bir hesap şu an. Var ya, hesaplar duruyor. Neyse, neyse problem değil. Bak Winston hala kasıyor. Oo, Weapon yapmış. Kara kasıyor mu? Onu görebilir miyiz? Neyse, var işte arkadaşlarımız ya, kasanlar güzel. Şimdi aa, yirmi sekizde kasan bir arkadaş varmış Televole diye. kırk yedi K yapmış. Düşünüyorum acaba yirmi sekizde biraz kalıp, e, öyle mi atlasak filan diye. Ama ve lakin şöyle bir beceriye gelip, e, hepsini on yapmış mıyım? Baba ne zaman yapmışız ya? <laughs> Çok iyi. Okey. Şöyle şu görevleri alıp bir otuz olalım o zaman. Bence buradan aldıklarımız X P gelmedi mi hiç ya? Yok, hiç X P gelmedi. Aa, şaşırdım. Ben de o görevlere tıklamıyordum X P gelir diye. yirmi sekiz olduk. Şaşırtıcı, gerçekten şaşırtıcı. Ben yirmi sekiz olurum falan filan diye hiç ellemiyordum sağa solu. Dur bakayım. Şuradan bana çıtır bir görev verecek misin? Bir otuz yapalım çarı. Fazlasında gözüm yok. otuz olsun. Sonrasında bu arada şurada bir eşyamız var. Şunu kullansak otuz yapmaz mı bize? otuz iki yaptı. Süper abi. Hiç şeye gerek yok. Okey. Şimdi şu arkadaşı da kullanalım. Kalsın üstümüzde. Bunu açamıyoruz. Bunları açarız. Burada şunlar var. <clears throat> Şimdi önce bir onur güçlendirelim. otuz dört yedi yüz otuz dokuz başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu bir yirmi yapabilir miyiz? Bilmiyorum ama.
Bakmıyorum şu an S G'ye. Merak etme. Sadece geliştire bakıyorum abi. Onur seviyesi yetersiz. Bir dakika. Var mı peki şey? Madalya. Lan hepsi benim madalyam sandım. Ne kadar madalya var? Ç-, çantayı bir yenile abi. Sen ciddi misin? on K madalya mı var hesapta? <laughs> Hepsi benimmiş zaten. <laughs> Ee, şimdi şöyle yirmi level yapıldı. Şundan dolayı herhalde. Ama kırk K oldu hemen. Çok güzel. Bakalım. <clears throat> Evet, taşları hallederiz. Ee, şunları açmayacağım şimdilik. Şu ekipmanları bir atölyede birleştir deyip bu arada yirmi tane var. Baba bas bir tane şunu yapalım. Pardon, pardon, çok pardon. Şu arkadaşları da bir tatlı tatlı. Şu dönüştürden beş level her türlü işime yarar ya. Sihirli saldırı şöyle serisinden yapalım diyeceğim de, aa, sihirli saldırılarımız iyiymiş. Neyse, şunlara bir abi serisinden bir artı basalım. <clears throat> Bir dakika. Aa, çok saçma değil mi? Yalnızca donatılan ekipmanlar, e, güçlendirebilir diyor. Bunu ilk defa gördüm. Donat abi. Donat abi. Benim bir tane daha, e, aksesuar almam gerekiyor. Şu arkadaşı alırsam güzel. Şu arkadaşı takalım. Şey yok değil mi? Ee, bağlı elmas falan yok. O yüzden şey yapamayacağız. Delik delemeyeceğiz. Elmas delicimiz yok değil mi? İki tane var en azından. Hiç yoktan iyidir. Bir dakika, şu şeyi de takalım. <clears throat> Nerede abi? Nerede? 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 Yukarıdadır diye düşünüyorum. Ha, bunu zaten direkt yaptı. Okey. Ben de onu arıyorum. Şimdilik. Şöyle buraya gelelim. Altınımız var ama taşımız yok tabii ki. Taş alalım. Şu arkadaşları bir serisinden bir güçlendirelim. Taş alırız. Keşke artı dokuz artı on da basmasaydık ama olsun. Dur. Dur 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 dur. Gel abi buraya. Birlikte bir beş bin katkı yap. Böyle her şeyimiz olunca ne kadar tatlı değil mi? Bu arada bu klandan çıkmam lazım hesabı kasmak istiyorsam. <clears throat> iki, dört, altı desek. altmış tane de bundan alsak. elli dört yapsak. Şuraya gelelim. Nerede, nerede, nerede kardeşim? Neredesin? Taşlar nerede?
Bu yeter diye düşünüyorum. Hatta şu arkadaş bile yeter gibi geliyor bana ama bakalım. Şimdi, şimdi ufaktan bir gidip bakalım. Yaros'un Alevi. Gel. Artı kaç oluyorsun? yirmi beş. Okey. İş çok saçma bence burası böyle ya. Ne bileyim. Bana saçma geldi. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum dostlar. Ee, yani şu şekil e, alan hesabı kasılacak fakat e, yani başka bir oyun tavsiye etseniz oraya geçsek var mı? Yani tabii ki Wartune Ultra'ya devam edeceğim. Ama haricinde Reborn'a mı tekrardan bir kafa yorsam veyahut da başka böyle bu, e, bu oyuna benzeyen başka tarzda bildiğiniz oyunlar var mı? Bir ara şey oynuyordum. O da sizlerden bir, biri tavsiye etmişti. E, adı neydi bak unuttum. Hmm, aklıma gidecek diye düşünüyorum. Ha, Diablo, Diablo. Diablo diye bir oyun var. Diablo dört müydü? Arkadaşım biri önermişti. Ona başlamıştım. Gayet de keyif aldım. Bağımlısı oldum. O yüzden bıraktım. Çok zaman harcıyordum. Hmm, şuraya bir şey diyeceğim. on bin yapsana. Kalsın içeride ya. Taş nerede? Haftalık on alabiliyor musun? Ha, okey. Dedim belki bineği de alırız ama bu arada bunlar, bu arkadaştan yirmi bir bin tane var. Anladım abi. Güzel, işime yarar. Şundan ha, mevcut miktar bir tane mi? Bir tane olmasa iyiydi. Şu arkadaştan alalım. Başka da şu an işime yarayacak bir şey var mı? Yok gibi. Ha, bunlara bakacağız. Merak etmeyin. Koruma taşı nereden var lan bize koruma ürünü? Tekrardan şuraya girelim. Bundan bir otuz tane alsak. Aa, nerede, nerede, nerede? Gel abi. Pat pat pat. Şöyle hızlısından. Olmayan kaldı mı? Tabii ki kaldı. Bu, bu arada yine yetmeyecek değil mi? Şey, e, taş yine yetmeyecek. Avel avel uğraşıyoruz ya. Hı. O zaman bir on tane daha taş alacağız. O yüzden bir beş bin katkı yapalım. Uğraş dur, uğraştığımız işe bak. Şöyle gelelim buraya. Tekrardan. Diğerinden aldık ama olsun. Bu da olur abi, işimize yarar. Aa bak bunu unuttum. otuza çekecektik seti. Onlar için de ayrı bir e, taş lazım olacak. <laughs> Şimdi kardeşim şunu bir yirmi beş bas. Bu arkadaşı bir yirmi beş bas.
Güzel. Şu var mı başka? Var tabii ki. Kaskımızı yirmi beş basalım. Evet. Başka bir de zırh mı kaldı? Zırhımıza da bir yirmi beş yetmeyecek değil mi? Abi lütfen yet artık ya. üç tane taş daha. Lütfen ya. Kaç K katkı yaptık? yirmi bir K katkı yaptık. Ölmüş bile yirmi bir K katkı. Bundan aldık da. İnşallah artı da geçer, yoksa var ya çıldıracağım en sonunda. Dur bakalım. Nerede? Kanka üç tane. bir, iki, üç. Okey, tamam. Şimdi şu an kırk bir buçuk K S G'ye ulaştık. Fakat bunların mozaikleri yapılacak. Biliyorsunuz yirmilikte yaptığınız eşyalar otuza kırka geçiyor. Artı mozaikleri de geçiyor. Bunlar da otuzdan sonrası artık geçiyor diye biliyorum, değil öyle zaten. <laughs> Şimdi şu arkadaşı kullanabiliyor muyuz bu arada? Hmm, bunu bugün geliştirirsek herhalde sanırsam biraz daha atlayacak. Dostlar geldim. Yanlış bir yere tıkladım. Hemen geldim abi. Şunu alalım. Burada bir şey yok. iki yüz bağlı. Güzel abi, şey alırız. Ee, neydi onun arkadaşın adı? Elmas delici alırız. <clears throat> Başka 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 bir şey var mı? Yok gibi. İşimize yarayacak bir şey var mı? Şu arkadaşı otuza basarsak bunları daha doğrusu. Şöyle serisinden bir otuza bas abi. kırk levelden sonra şu askerdeki dönüştür niteliği o kadar, yani özelliği o kadar işe yarıyor ki. Yani dönüştüğümüz şey yani. Askeri biliyorsunuz güçlendirebiliyorsunuz. Algılarla dönüştürle. Ha, kışlayı geliştirmedik. Babacım şunları da seri bir şekilde yapalım. Ne sizi sıkayım abi ne de kendim şey uğraşayım. Serisinden tatlı bir video olsun. En sevdiğim alan çarı kasma şey abi. Bu, bu arada şu an keyifli olmasının sebebi e, beklenilen bir çar. Yani uzun zamandır bekliyor, yatıyor kenarda. Altını var. Ne bileyim, yapılacak eşyası var. Altın yeter diye hepsine basıyorum abi. Bas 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 kardeşim. Şöyle.
Hepsi tamam diye düşünüyorum. otuz iki pardon. Hepsine bakalım tekrardan. otuz iki hepsi abi. Güzel. kırk iki K'ya yaklaştı. Ee, şimdi şuradan abi. Elmas verici alacağım fakat dedim belki gizemli markette vardır. Abi. Harbi hatırlamıyorum. Öylesine şans eseri baktım. Gördüm. üç oldu. Marketten. Dur abi nerede? Vardır burada. Geçtim mi? Şurada. üç tane de buradan al. altı mı oldu? Bu altı tanesi benim hiç yoktan işi, iyi işime yarar. Hepsine birer tane açmama yarar mı? üç, üç, üç. Bunu da yapalım. üç. Bunu yapalım. dört. Tamam. Şimdiki. Önce sihirli saldırılarını koyalım abi. Sihirli saldırısı var. Hepsinin bir sihirli saldırısını koyalım. Ortadan çıkalım. Başka nerede? Şurada. Tamam. Sonrasında kritiği koyacağız. Kritikleri nerede? Tamam. Sonrasında şu an hepsini koyamayacağımız için defans koyacağım. İyi, buna sihirli defans da koyabiliriz. Dur olsun. Bu dursun. Ha, defans daha iyi oldu. Şöyle bir şuraya bir defans çekelim. Şimdilik defansa geçsin çünkü şöyle üçlü. Başka hangisi üçlü? Şu da üçlü abi. Tamam. Şu arkadaşa bir defans koyacağız. Kritik koyduk mu bakalım hemen. <clears throat> Şöyle bir kritiğimizi ekleyelim, koyduk. Defansımızı koyacağız. Bir de hı, şuraya gelelim. Bu, bu defans zaten. Şunu defansa çekelim. Şuradan bir tane daha çıkartır mıyız? Bence çıkartırız gibi. Şunu da çek abi defansa.
<clears throat> Şimdiki defansı koyduk. Tamam, buraya bir sihirli defans koyacağız. Haricinde kalana küçük bir taş herhalde. Buluruz daha taş, sıkıntı yok. <clears throat> Tekrardan sesimden dolayı özür dilerim dostlar. Ee, şöyle. Eşliğe geliyoruz. Şuraya bir sihirli defans. Buraya da bir sihirli defans. Okey. kırk dört K oldu abi hesap. Yapılacak işleri var mı? Tabii ki var diyecektim. Burada taşlarımız mevcut zaten. Bunlar aç, taşlara coştur. Bunlar aç, taşları coştur abi. Şimdi şuradan bana bir sihirli defans at. At kardeşim at. dört level sihirli defans yeterli ya. Tamam. Diğerlerini, çünkü diğerlerini de delikten açacağım için o yüzden çok fazla harcamaya gerek yok. kırk dört K, kırk dört buçuk K diyebiliriz. Daha yapılacak işlerimiz var. <clears throat> Binekle hiç uğraşmadık. Binek, bineğe bakmamız lazım. Haricinde arıtmalar yapılacak. Astrolojide <clears throat> bir yerde açıldı. Oraya artık pasife geçmem gerekiyor çarda. Pasif oldu, olması lazım. Ee, bakıyoruz. Şöyle. Sonrasında becerisinde bakalım abi. Beceride açılacak şeyler var mı? Tabii ki de var. Şöyle bakalım. Hepsini halledeceğiz diyelim de. otuz beşe zaten atacağız çarı. Şu an ben sadece video için bu şekilde böyle, e, gösteriyorum abi sizlere. Şurada başka otuz iki olmayan kaldı mı? Yok. Askeri de aldık mı? Tabii ki de almadık. <clears throat> Evet. Ve bunları atmayacağım. otuz beşte gelecek sanırsam. Ee, şey. Neydi bu arkadaşın adı? Şuradan abi otuz beşte sanırsam şey açacağız. Rutin otuz beşte açılıyordu sanırsam. <clears throat> Şunları da ekelim. Hem tanıtım hem anlatım. Öyle ufak güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Daha yapılacak o kadar fazla şey var ki hesapta. İşte onur basılacak, semboller açılacak, otuz beş yapılacak, arıtmalar yapılacak falanlar filanlar derken şöyle hatta göstereyim. Şu an öylesine bir mesela diyelim. Böyle basıyorum.
Ne yapıyorum lan ben? Ya neyse, şu an zaten arıtma taşları çok fazla olmadığı için öncelikle şöyle hani sadece S G gözüksün diye şöyle patara kütere basayım diyecektim de bizden şanssızı da yok herhalde. Neyse, bunlar detaylı şekilde yapılacak çar oynandığı müddetçe. kırk beş K diyelim hesaba. <clears throat> Başka videolarda görüşmek üzere dostlar. Anladı, anlatmak istediğim şeyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın, dostça kalın.